Lezzet Geçidi'nden herkese merhabalar. Ramazan ayına özel iftar menüsü için sütlü tatlı yapmayı düşünenler için nefis bir güllaç tarifi hazırladım. Bu güllaç tarifini sonuna kadar izleyip denemenizi öneririm. Tam kıvamında ve tam tadında harika bir güllaç nasıl yapılır öğrenmek istiyorsanız bu tarifte tüm sorularınıza cevap bulacaksınız. Dilerseniz hemen güllaç tarifine başlayalım. Tencereye 1,5 litre süt ekleyelim. 2 su bardağı toz şeker ilave edelim. 1 paket vanilya ekleyelim. Tencereye malzemeleri ekledikten sonra karıştırarak şekeri eritelim. Güllaç tatlısını yapmak için süt ve şekeri tencereye aldıktan sonra ocağa alıp ısıtmaya başlayalım. Şekerler tamamen eriyene kadar karıştıralım. Bu aşamada sütü çok fazla ısıtmanıza gerek yok. Şekerin erimesi yeterli olacaktır. Süt el yakmayacak dereceye kadar ısındıktan sonra ocaktan alalım. Süt çok kaynarsa güllaç hamur olur. O nedenle el yakmayacak şekilde ısıtmamız yeterli. Çok fazla ısıtmamaya, kaynatmamaya dikkat edelim. Kalıp olarak dikdörtgen kalıp tercih ettim. Siz isterseniz yuvarlak kalıp da kullanabilirsiniz. Şimdi fırın kabına yaprak güllacı yerleştirelim. Üzerine güllaç yaprağının her köşesi ıslanacak şekilde süt dökelim. Diğer güllaç yaprağını kalıba yerleştirelim. Ben dikdörtgen kalıp kullandığım için güllaç yapraklarını ıslatarak katlıyorum. Güllaç yaprağının üstünü de sütle ıslatalım. Güllaç yaprağının yarısını ıslattıktan sonra ikiye katlayıp diğer tarafını da sütle ıslatalım. Şimdi diğer güllaç yaprağını fırın kabının diğer tarafından yerleştirip üzerini sütle ıslatarak kapatalım. Güllaç yaprağının üstünü de sütle ıslatalım. Bu şekilde güllaç yaprağını ikiye katlayarak da kalıba yerleştirebilirsiniz. Burada önemli olan güllaç yaprağının her yanını sütle ıslatmak.
5. güllaç yaprağını da kalıba yerleştirip her yanını sütle ıslatalım. 5 güllaç yaprağını yerleştirdikten sonra şimdi tatlının her yerine ceviz serpelim. Güllaç yapraklarının üzerine ceviz serptikten sonra geri kalan 5 yaprak güllacı da her iki yanını sütle ıslatarak yerleştirelim. Fırın kabına yerleştirdiğimiz 10 yaprak güllaç hazır. Şimdi güllacın üstünü streç filmle kapatalım. Üzerini kapattığımız fırın kabını buzdolabında biraz dinlendirip sütünü çekmesi için 1 saat kadar bekletelim. Güllacı 1 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra çıkaralım. Gördüğünüz gibi sütünü çekmiş, yumuşamış. Şimdi güllacı dilimleyelim. Süslemek için her güllaç diliminin üzerine toz antep fıstığı serpelim. Nar taneleri de ekleyerek güllacı bu şekilde süsleyebilirsiniz.
Ramazan ayının en sevilen iftar menüsü tatlılarından güllaç tarifini siz de deneyerek harika bir sofra hazırlayabilirsiniz. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni tarifleri ilk izleyen olmak için zili tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı da bizimle paylaşarak güllaç tarifi ve diğer tarifleri geliştirmemize yardımcı olabilirsiniz. Denememi ve paylaşmamı istediğiniz tarifler varsa lütfen yorumlara yazın. Yeni tarifleri denemek benim için çok keyifli. O yüzden sizlerden yeni ve denenmemiş tarifleri bekliyorum. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere.